Yaşadığımız duygular bizi bize tanımlar. Yani hangi duyguları, hangi halleri, hangi haletleri yaşıyoruz? İşte bu haller, bizden yansıyanlar aslında bizim içimizde olan potansiyelden yansırlar. Yani hem geçmişimizin hem de geleceğimizin her bir noktasının izini taşımaktadır. Herhangi bir konu sizi öfkelendiriyorsa bu öfke aslında bizim bir şekilde bir organımıza bağlıdır. Aynı şekilde bedenimizin titreşimleriyle bağlıdır ve bu öfke bizden çıktığında tekrar çoğalarak bumerang gibi bize dönecektir. Fakat benzerlerini toplayarak ve çoğalarak ve ne zaman ki biz bu öfkenin kaynağını, sebebini bilerek, fark ederek onu dönüştürme yetkisini kullandığımızda artık dönüşür. Daha doğrusu biz fark ettiğimizde artık ona ihtiyaç kalmaz. Fakat bazı kişilerde öfkeye ihtiyaç gerçekten devam edebilir. Eğer bir kişinin hayat içerisinde ateşi yoksa öfkeyle hareket etme veyahut tekamül etme, ilerlemek gibi bir ihtiyacı olabilir. Fakat eğer öfkenin zararlarını da biliyorsa ki öfke olan yerde aslında bir duman tüter ve bu duman aslında sevgiyi emer ve etrafı göremez hale getirir. Ve görülemeyen yerde kişi hedefini, izini bulamaz. Hatta kontrolü hep başka yerlere, başka kişilere verebilir ki bu başka bir yer aslında çoğu zaman olumsuz olan, negatif olandır. Kendini yönetilen, idare edilen, kullanılan olarak bulabilir. Biz ne zaman ki bunu fark edip, yani yönetildiğimizi veyahut duygular tarafından idare edildiğimizi anladığımızda aslında hayatımızda neyin bizi yönettiğini, neden dolayı bu idarenin ve yönetimde olduğunu görürüz. Ve bunun temelde arkasında yine bizi yöneten içeride kendimizizdir. Kendi varsaydığımız olumsuz duygular, dalgalanmalar ve geçmişten getirdiğimiz çeşitli güdüler veya travmalar olabilir. Ama hiçbir tanesi aslında bizim dışımızda değildir. Buranın altını özellikle çizmek gerekir ki, yani şu değildir. Arkamdan biri klakson çaldı. Ben ona sinirlendim, öfkelendim değildir. Bizim o sinirlenme, öfkelenme potansiyelimiz aslında o klaksonu çaldırmıştır. Bizim yine bu öfke, hani öf deyip de aslında etraftaki bütün olumsuz enerjileri öfkelendirecek, enerjileri bize çağıran, ayağımıza getiren bu frekans yine bizim bir talebimizdir. Eğer etrafımızda öfkeleneceğimiz kişiler mevcutsa sebebi bizizdir.
Şunu diyebiliriz ki, yani annemi ben mi seçtim? Babamı ben mi seçtim? Arkadaşımı ben mi seçtim? Bizim bulunduğumuz merkez neresiyse oradan yansıyan enerji etraftakileri toplayarak geliyordur çünkü. Bunu çeşitli duygularda yine gözlemleyebiliriz. Örneğin eğer şiddet varsa, kin varsa, korku varsa, endişeler varsa bunların her bir tanesi aslında yine bizim potansiyelimiz ile alakalıdır. Olumsuz duygularda olduğu gibi olumlu duygularda da, yani sevinç, neşe, mutluluk gibi enerjilerde de aslında bizden yansıyan enerjilerin yansımalarını görürüz. Biz sevinç üretiyorsak, gülümseme, mutluluk üretiyorsak etrafımıza bu mutlu enerjileri ve gülümseyen enerjileri çekebiliriz. Çünkü bizim potansiyelimiz neyse yaratacağı çekim gücü de budur. Fakat sistem rol yapmayı sevmez. Yani gerçekten o frekansı üretmemiz önemli. Hani yapmacıklıktan ben mutluyum, güzelim, çok başarılıyım gibi sözlerimizi kabul etmez. O zaman gerçekten mutlu olabilmek, gerçekten huzurlu olabilmek bizi huzura götürecek en önemli şeydir. Yani içeride cennet varsa hayatımız da cennet olur. Cennet bize dışarıdan ikram edilecek bir şey değildir. İçeride yaşadığımız bir haldir ve içeride yaşadığımız hali gittiğimiz her yere taşırız. Yani siz ister ülke değiştirin, ister kıta değiştirin, nereye kaçarsanız kaçın, kendinizi de beraber götüreceğiniz için yansıtacağınız enerji benzer enerjidir. Oysa ki kendimizi fark ederek hangi enerjiyi, hangi duyguyu, hangi sebeple ürettiğimizi, nerelerde oluşturduğumuzu gördüğümüzde işte bu görüşle birlikte artık dönüştürme hakkı verilir. Birçok inançta sevap ve günah gibi kavramlar vardır. Sanki şunu yaparsanız iyi, bunu yaparsanız kötü gibi. Aslında bunun teşhis ve tespitinin asıl olduğu yer bizim hallerimiz ve haletlerimizdir. Gece görüş kameralarını düşünün. Yani neresi sıcak, neresi soğuk, canlı mı, cansız mı, nasıl ki gözlemliyorlarsa aslında sistem de bizi haletlerimizden gözetler. Bizim davranışlarımız, hareketlerimiz, hallerimizden ve haletlerimizden kaynaklanır. Hatta rüyalarımız, yani içeride ne yaşıyorsak rüyaya yansıtacaklarımız da bunlardır. Bu hal ve duyguların içinde neler yaşıyorsak dışarıda olaylara yansıtacaklarımız, hatta ağzımızdan çıkacak ifadeler de bununla alakalıdır. Onun için halimizi, haletimizi, duygularımızı ve bu duyguların yansımalarını fark ederek dönüştürüldüğünde göreceksiniz ki bütün hayat bir dönüşüme girecektir. Haletlerimiz olumlu ve olumsuz duyguların aslında birbirlerini dengelemesi veya çekiştirilmesiyle çeşitli haller alır.
Eğer çok duygu dalgalanması yaşıyorsak, kontrol gibi, üzüntü gibi, hüzün gibi, korku ve endişeler gibi dalgalanmamız çok olacak. Ve bu dalgalanma aslında hem auramızı, hem enerji bedenimizi, titreşimlerimizi, hatta düşünce ve fiziksel bedenimizi olumsuz etkileyecektir. Oysaki dengelenme ve dinginleşme meydana geldiğinde, yani bir şekilde biz daha huzura doğru gittiğimizde, daha dinginleştiğimizde, hayat içerisindeki kavramlarımızı, algılarımızı oturttuğumuzda, fark edişlerimizle seyre geçebildiğimizde, hayatı daha fazla şahitlik mertebesine ulaştırabildiğimizde göreceğiz ki aslında hal ve haletlerimizde olgunlaşmalar başlayacak. Ve bu olgunlaşmalar tıpkı bir meyvenin o hamlıktan olgunluğa ulaşması gibi bizim de hallerimiz olgunlaştıkça aslında varlığımız olgunlaşıp hayatımızda da bunları cennet meyveleri olarak bulabileceğiz. O zaman gelin, önce hallerinizi fark edin. Hangi haller ve haletler yaşıyoruz? Neleri sipariş ediyoruz? Hayatımızı cennet ve cehenneme çeviren bu hal ve haletleri dönüştürebilmek için fark edelim. Bunları elimine edelim, faydasızları uzaklaştıralım, faydaları kendimize çekelim, faydaları çoğaltalım. Mümkün oldukça dinginleştirelim. Hayatımıza mutluluğu, sakin kalmayı, huzuru ve güzellikleri davet edelim. Güzellikleri çekelim. Bilelim ki sevgi her zaman öfkeyi yutar. Ama öfke de sevgiyi emer. Ne kadar çok sevgiyi artırırsak aslında diğer birçok olumsuz duygu ve halin azaldığını göreceğiz. Hiç tanımadığımız, bilmediğimiz yerdeki insanları severek, onlara sevginizi yansıtarak aslında birçok olumsuz duygu ve düşünceyi azaltabiliriz. Hatta kendi hayatımızı severek, kendimizi severek, öncelikle kendimizle barışarak, kendi iç halimizle barışarak. Çünkü kendini sevmeyen kimi sevebilir? Bazıları şunu söylüyor: ben kendimi sevmiyorum ama başkalarını seviyorum. Bir insan önce kendini sevmeli. Kendini seviyorsa sevgi büyür, yansır, yansıdıkça çoğalır ve her yeri kaplar. Sevgi ayırt etmez. Gerçek sevgide herhangi bir koşul yoktur. Eğer bir koşul varsa onun adı hesap kitaptır ve her zaman hesabı kitabı yapan öder. O zaman bu kadar önemli olan sevgi kavramını hayatımıza alarak, ki hele bu koşulsuz bir sevgi ise olumsuz duygu ve düşünceleri azaltarak hallerimizi dengeleyebiliriz. Ama şuranın altını bir kere daha çizmek gerekir. Yaşadığımız hal ve haletler bizim yansımamızdır. Kendimizi buradan görür ve seyredersek, seyrettiğimizle aynayı parlatıp temizleyebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.